Programımızın bu bölümünde telefon attığımızda AKP eski milletvekillerinden Sayın Ertuğrul Yalçınbayır bizimle olacak. Sayın Yalçınbayır, hoş geldiniz programımıza.
Hoş bulduk, iyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkür ediyorum. Efendim bugünkü bu krizi, kriz diyoruz. Siz ne diyorsunuz bilmiyorum da biraz açmakta fayda var. Örneğin Sayın Arınç'ın kişiliğine yoranlar oldu, duygusaldır dedi diyenler oldu, bireysel davranıyor diyenler oldu. Siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Arınç'ın çıkışı, Sayın Cumhurbaşkanı'na karşı kullandığı ifadeler onun bireysel duygusallığından kaynaklanan bir çıkış mı yoksa başka bir anlama mı geliyor? Yine yapılan birçok yorum var, onları da tek tek sormak istiyorum. Yani işte danışıklı dövüş diyenler var, belli bir kesim. Ya da işte bunun arkasında, Arınç'ın çıkışının arkasında Sayın Abdullah Gül'ün 11. Cumhurbaşkanı'nın olduğu şeklinde yorumlar, soru işaretleri var. Siz nasıl yorumluyorsunuz efendim bu görüş ayrılığını? Bu gerçekten bir görüş ayrılığı mı, bir danışıklı dövüş mü? Arınç burada bireysel mi davranıyor Sayın Arınç?
Şimdi önce Türkiye'de kayıt dışılık fevkalade yaygın. Ekonomide de, siyasette de. İşin kaydı nedir, kuydu nedir, fiili durum nedir?
Hı hı.
Bunları değerlendirmek lazım. Ben Bülent Arınç'ı yıllardır tanırım.
Evet.
Uzun zamandır tanırım. AK Parti'nin kuruluşunda beraber bulunduk.
Evet.
Kendileri grup başkanıydı. Ben partinin de genel sekreteriydim. Arınç daha sonra bildiğiniz gibi meclis başkanlığı da yaptı.
Evet.
Arınç anayasayı biliyor. Meclisin konumunu biliyor. Yürütmeyi biliyor. Arınç'ın burada söyledikleri anayasaya tamamen uygun olan bir haldir. Cumhurbaşkanı'nın görevi anayasanın uygulanmasını, devlet organlarının düzen ve uyum içinde çalışmasını sağlamaktır.
Hı hı.
Cumhurbaşkanı'nın bu tutum ve davranışları bu uyum ve düzeni bozmaktadır ve anayasaya da uygun değildir. Bu anlamda kayıt dışıdır.
Hı hı.
Bülent Bey bunun farkında, bunu biliyor. Ama bunları söylemek meselesi gündeme geldiğinde AK Parti'nin programına bakıldığında AK Parti'nin programında başkanlık sistemi yoktur.
Hı hı.
Hiçbir yazılı metninde başkanlık sistemi olmamıştır. Ta ki Anayasada Cumhurbaşkanlığını değiştirip başkanlık sistemini öngören teklife kadar. O da Tayyip Bey'in kişisel arzusunun sonucudur. Partinin yetkili kurullarının aldığı bir karar sonucu değildir. Bu anlamda kayıt dışılıkla ilgili bir hadisedir.
Hı hı.
Ve bu Türk usulü değildir.
Bu bir başka usule de benzememektedir. Parti usulü de değildir. Partinin kayıtlarında, metinlerinde yoktur. Bu tamamen Tayyip Bey'in kendi arzu ve isteğiyle gündeme getirdiği bir hadisedir. Yani Tayyip Bey usulü bir başkanlık sistemidir. Bülent Arınç aslında bunların farkında olan birisidir. Zaman zaman bu farkındalığını sözleriyle dışa vurmuştur. Bu duygusallığı zaman zaman olmuştur ama Bülent Bey'in, Arınç'ın bu söyledikleri Bülent Arınç'ın anayasa karşısındaki görüşleridir.
Hı hı.
Bu görüşlerini meclis başkanı iken de söyledi, zaman zaman da söyledi. Ama bu fiili durumu dikkate alıp Türkiye'nin kayıt içine girmesi gerekir. Bu kayıt dışılıktan vazgeçmek gerekir. Tayyip Bey'in bu tutum ve davranışları kayıt dışı bir davranıştır.
Türkiye'nin kayıt içine girmesi gerekir dediniz.
Tabii siyaset olarak da şimdi anayasaya uygun davranmıyorsanız, kanunlara uygun davranmıyorsanız, kurallara uygun davranmıyorsanız, bir konuyu tartışıp karara varmak isteyebilirsiniz.
Aha.
Bu kurallara aykırı bir görüş olabilir. Ama bunun da önce bir açılımının olması lazım. Bir tartışma zemininin olması lazım. Şimdi siz bakın parti devlet organları içinde midir? Değildir.
Aha.
Devlet organları yasama, yürütme ve yargıdır.
Yargıdır. Aha.
Diğer kurum ve kuruluşlardır. Şimdi siz partiyi gözetmek, partinin siyasetini takip etmek veya bunlarla ilgili kamuoyuna mesaj vermek durumunda mısınız? Siz Cumhurbaşkanı seçildiniz ve bir yemin ettiniz. Bu yemin de tarafsız devletin varlığı ve bağımsızlığını de devam ediyor ve tarafsızlığı. Siz tarafsız olması gereken bir kişisiniz. Yürütmenin dışındasınız. Size yürütmeyle ilgili verilen görevler anayasadaki şartlarla kayıtlı görevlerdir. Bunun dışındaki tutum ve davranışlar kayıt dışına çıkmaktır. Anayasadaki şartlarla kayıtlı görev uzun uzadıya anlatılabilir ama şu bilinsin, Demokrasimiz anayasal demokrasidir. Anayasanın dışına çıkan her türlü iş kayıt dışıdır.
Anladım.
Bu kayıt dışılıktan öncelikle kaçınması gereken kişi anayasanın uygulanmasını, devlet organlarının uyumunu sağlaması gereken, tarafsız olması gereken, herkese aynı mesafede olması gereken kişi Cumhur'un başkanıdır.
Anladım. Anladığım kadarıyla sizin yorumlarınızdan Sayın Yalçınbayır, gerek bu başkanlık sistemi, siz dediniz ki Tayyip Bey usulü bir başkanlık sistemi, gerekse Sayın Cumhurbaşkanı'nın her gün bir şekilde ekranda olması, bir açıklama yapması, özellikle parti içerisinde, ki siz partiyi devlet organlarının dışında tutuyorum dediniz, parti içerisinde büyük bir sıkıntı yaratıyor ya da bir tartışma konusu, doğru mu anlamışım?
Yaratması gerekir. Partinin yöneticileri ve üyeleri bunun farkında olmalıdır.
Hı hı.
Partiler devletin partisi değildir. Partiler aynı görüş etrafında olan gönüllü kişilerin bir araya geldiği kurumlardır, sivil toplum örgütleridir. Ama Cumhurbaşkanı anayasa gereğince tarafsız, tüm kurum ve kurumların kurallar dairesinde, anayasa dairesinde işlemesini gözeten bir kişidir. Yani Tayyip Bey'in söylediği şekilde bir işletme olarak ele alırsak, bu işletmenin CEO'su, bu işletmenin başı tarafsız olacaktır.
Hı hı. Anladım.
İşletmenin çarkları kaliteye uygun, anayasaya uygun çalışacaktır. Bunun dışındaki çalışmada üretilen ürünler defolu ürünler olur. Ayıplı ürünler olur. Anayasaya karşı ayıplı ürünler olur. Bu ürünler müşteriye, bu ürünler vatandaşa yansıdığında memnuniyet, vatandaşın memnuniyeti azalır. Siz o şartların iyi çalışmasını ve uyumlu çalışmasını sağlayın. Hem yasama, hem yürütme, hem yargı, hem sivil toplum örgütleri olarak yapmanız gereken budur.
Hı hı.
Partinin yapması gereken de partinin sivilleşmesidir.
Parti devlet partisi değil ki. Partilerin hiçbirisi devlet partisi olamaz. Devlet daha farklı bir şeydir.
Anladım. Peki Sayın Yalçınbayır, o zaman bu söylediklerinizden ben çok net şunu anlıyorum ki hani buna bir danışıklı dövüş diye yaklaşan fikirler havada kalıyor. Gerçekçi bir yanı olmuyor. Yani sizin yorumlarınızdan benim anladığım.
<clears throat> Şimdi bakın bazen yine kayıt dışı siyasetle, fiili yolla şunlar oluyor. Söylemler farklı oluyor.
Ha.
1, 2, 3 kişi farklı söylem içinde oluyor. Ama o söylemlerin bazen tek bir amaca hizmet ettiğini görüyorsunuz. Farklı farklı söylemler olsa bile amaç tek olabiliyor. Burada amaç sadece AK Parti'nin seçime yönelik oy kaybının önlenmesi olmamalıdır.
Hı hı.
Bu da kayıt dışı bir siyasettir. Bunu gözetmek anayasaya aykırıdır. Cumhurbaşkanı hiçbir partinin lehine 400 milletvekili istiyorum diyemez. Hükümet de hiçbir şekilde Cumhurbaşkanı'nın emir ve talimatında olamaz. Çünkü siyaseten hesap vermesi gereken hükümettir. Cumhurbaşkanı'nın sorumsuzluğu vardır. Sorumsuz kişi ölçüsüz konuşma hakkına sahip olan kişi değildir. Orada bir ölçüyü gözetmesi, anayasayı gözetmesi bir dengenin sonucudur. Ama bu dengede, bu denetimde Cumhurbaşkanı denetlenemez. Siyaset kurumu denetlenir, başbakan ve bakanlar denetlenir. Denetlenemeyen kişinin çıkıp her an, her vesileyle konuşması giderek onunla ilgili denetim görevini hem siyasetçilerin hem vatandaşın yapmasını doğurur. O da Cumhurbaşkanlığı makamını son derece rencide eder. Cumhurbaşkanı devletin başıdır. Hepimizin başıdır. Ama her an siyasi polemik konusu olabilecek konularda konuşmak ölçüden uzak tutum ve davranışlardır. Demokrasi ölçü, denge ve denetim rejimidir. İster başkanlıkta olsun, ister yarı başkanlıkta, ister parlamenter hükümet sisteminde olsun, denetim şarttır. Denge şarttır. Ama şimdi öylesine bir sistem var ki istediği gibi konuşmak, ölçünün dışına çıkmak, anayasanın dışına çıkmak olabilir ama denetim olamaz.
Böyle bir sistem dünyada yok. Böyle bir sistem monarşik rejimlerde, meşruti rejimlerde de yok. O zaman burada Cumhurbaşkanı'nı bu konuşmanın Cumhurbaşkanı'nı uyaran tarihi bir uyarı olarak ele alınmasını ben diliyorum. Sayın Arınç'ın kastının ne olup olmadığı değil, ben konuşulan, söylenen sözlere baktığımda bunun tarihi bir uyarı olduğunu, Cumhurbaşkanı'nın sorumsuzluğu dikkate alınarak, hükümetin hesap vereceği dikkate alınarak bunlara karışmaması gerektiği konusunda bir uyarı olduğunu düşünüyorum, ummak istiyorum. Benim tanıdığım Sayın Arınç bunu yapar. Ama zaman zaman bazı söylem farklılıkları, tutum ve davranışlardaki farklılıklar nedeniyle insanların bu konuda inandırıcı karar vermesi zorlaşıyor. Ben kayıda baktığımda anayasanın hükümlerine, AK Parti'nin programına baktığımda Tayyip Bey'in tutum ve davranışlarının ne anayasaya ne de AK Parti'nin programına uygun olmadığını görüyorum. O zaman Tayyip Bey hangi kurallar dairesinde kayıt içinde olduğunu bize söylesin. Biz de bilelim, ona göre kendisiyle ilgili denetim görevimiz varsa onları yapalım. Yorum yapma hakkımız varsa onları yapalım. Düşünce özgürlüğümüz varsa onları yapalım. Türkiye'de Cumhurbaşkanlığı kanununa ihtiyaç var. Anayasadaki hükümler yetmiyor. Ayrıca bir kanunla düzenlemek lazım.
Önümüzdeki anladım.
Anayasa, Cumhurbaşkanlığı kanunu, devletin temel organları kanunu, ondan sonra düşünce ve düşünceyi açıklama ve basın özgürlüğü. Biz bu özgürlüklere sahip değilsek, Cumhurbaşkanlığı ile ilgili, Cumhurbaşkanlığının tutum ve davranışlarıyla ilgili konuştuğumuzda birileri hakaret etti diyebiliyor.
Hı hı.
O yolla sizi savcılığa ihbar ediyor, o yolla sizi alıp dinliyorlar. Sizi bu konuda taciz etmeye kimsenin hakkı yok.
Anlıyorum.
Bu anayasal tacizdir.
Anladım.
Bunlar hakaret değil, düşünce açıklamalarıdır. Eğer Cumhurbaşkanı her vesileyle çıkıp konuşuyorsa benim de düşüncelerimi söyleme hakkım vardır. Eleştiri yapma hakkım vardır. Bunların sınırlarını koymazsanız Kayıt dışılık yaygınlaşır.
Anladım. Peki efendim, sohbetimizin başında sordum ama son bir soru. Tüm bu yaşanan kriz ya da sürecin, yapılan açıklamaların içerisinde 11. Cumhurbaşkanı Sayın Abdullah Gül'le ilgili bir cümle kuracak mısınız? CHP Milletvekili Hüseyin Aygün'ün böyle bir yaklaşımı oldu. Arkasında Gül vardır dedi. Sizin yorumunuz ne?
Bakın, Abdullah Gül
Hı hı.
mesajlarında denge ve denetimin olduğunu, parlamenter demokrasiden yana olduğunu söylemiştir.
Evet.
Fakat bunları etkili biçimde söylememiştir. Yapması gereken bunları etkili biçimde söylemektir. Bunları söylemeden arazi olmak yanlış. Şimdi Sayın Arınç bunları söylemiştir. Sayın Gül'ün de, ki ben onun başbakan yardımcısıydım, bunları açık, seçik ve net olarak söylemesi, parlamenter demokrasiden yana olup olmadığını söylemesi ve denge ve denetimi sık sık söylüyor.
Hı hı.
Check and balance'ı sık sık söylüyor. Türkiye'de, yurt dışında söylüyor. Ama halkın farkında olacak şekilde bunların söylenmesi gerekir. Bu konularda Cumhurbaşkanı ile Abdullah Gül farklı düşünüyor. Cumhurbaşkanı ile Bülent Arınç farklı düşünüyor. Bu farkların açık ve seçik fark edilmesi AK Parti'nin de yararınadır. Devletin kurum ve kuruluşları arasındaki uyum bakımından devletin yararınadır. Halkın ve bireylerin yararınadır. Açıklık, şeffaflık ve netlik. <clears throat> Siyasette net olmak gerekir.
Hı hı.
Net siyaset.
Son bir şey daha Sayın Yalçınbayır, biliyorum çok tuttum sizi ama Tayyip Bey usulü bir başkanlık sistemi dediniz, bu olmaz dediniz. Hatta bir Cumhurbaşkanlığı yasasına ihtiyaç var dediniz. Acaba hükümetten ya da Bakanlar Kurulu'ndan mevcut yasanın değişmesine ilişkin bir adım gelebilir mi?
Evet.
Böyle bir çıkış beklenebilir mi bu süreçte?
Valla ben ana muhalefetin ulaştığı milletvekillerine bunu öneriyorum.
Hı hı.
Türkiye'nin anayasaya uygun bir Cumhurbaşkanlığı kanununa ihtiyaç var. Yürütmeyle ilgili görevleri anayasada diyor ki anayasaya uygun şekilde nelerin olduğunu da tadat etsinler. Cumhurbaşkanının ne yapıp yapamayacağını biz bilelim.
Anladım.
Her şeyi yapma hakkına, kudretine ve gücüne hiç kimse dünyada sahip değildir.
Türkiye'de de değildir. Sistemi koymak gerekir. Bireyin düşüncelerinin açıklamalarına fırsat vermek gerekir.
Hı hı.
Net olarak bunları görelim.
Peki. Efendim çok teşekkür ediyorum. Katılıp katkıda bulundunuz.
Teşekkür ederim.
Sayın Yalçınbayır, çok sağ olun efendim.
İyi günler.
İyi günler diliyoruz. Evet, AKP kurucularından eski milletvekili Ertuğrul Yalçınbayır, Türkiye'nin en tepesinde yaşanan krizi, hükümetle Aksaray arasındaki krizi yorumladı. Haber merkezi günün diğer gelişmeleriyle devam edecek.